Tamam mıyız?
Evet, çok teşekkür ediyorum. Allah razı olsun. İsimlerinizi de öğreneyim. Sen?
Berat.
Berat.
Ahmet.
Maşallah, maşallah. Allah razı olsun. Allah muvaffak eylesin. Selamünaleyküm. Nasılsınız? Maşallah. Allah iyilik versin. Cenab-ı Hak yar yardımcınız olsun inşallah. Hafızlarımızla. Sevgili hafız kardeşlerim, hepinizi en kalbi muhabbetlerimle selamlıyorum. Cenab-ı Hak sizlere muvaffakiyetler nasip eylesin. Şu anda en hayırlı, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın en hayırlı kimseler olarak tarif ettiği sizlerle beraberim. Ve bundan dolayı da çok e, bahtiyarım. Peygamber Efendimiz hayrukum men teallemel Kur'ane ve allemehu buyuruyor. Sizin en hayırlınız Kur'an'ı öğrenen ve öğretenlerinizdir. Yani Kur'an'ı öğrenenlerin ne kadar hayırlı insanlar, hayırlı Müslümanlar olduğunu tanımlayan bir hadisi şerif. Hafızlar Kur'an'ı nasıl koruyorsa Kur'an da hafızları öyle korur diyor. Güzel bir beyit. Zaten hafız demek koruyan demek, koruyucu demek. Ezberlemek anlamına geldiği gibi onu korumak anlamına da geliyor. Kur'an'ı korumak anlamına da geliyor. Yüce Rabbimiz de Estaizu billah inna nahnu nezzelne zikra ve inna lehu lehafizun. Kur'an'ı biz indirdik. Şüphesiz, muhakkak, elbette Kur'an'ı indiren biziz. Onu koruyacak olan, koruyan da biziz buyuruyor. Cenab-ı Hak Kur'an-ı Kerim'i kimin vesilesiyle koruyor? Hafızlar vesilesiyle. Kur'an-ı Kerim'in sadece inişi değil, sadece korunu, korunmuş olması değil, hıfzedilmesi, ezberlenmesi de bir mucizedir. Çünkü Kur'an-ı Kerim'den başka ne insanların yazdığı kitap ne de işte bazı inançlar var. O inançların kutsal olarak kabul ettikleri kitaplardan hiçbirinde öyle baştan sona ezberlenen bir kitap yok Kur'an-ı Kerim'den başka. Bu da onun mucizevi yönlerinden birisini gösteriyor. Ee, bütün hocalarımıza teşekkür ediyorum. Ee, Allah sizleri muvaffak eylesin inşallah.
Aferin ya. Nerede öğrendin sen bu işi? Burada mı öğrendin?